Merhaba dostlarım. Bu fotoğrafta gördüğünüz köpek Sırbistan'ın dünya ünlü damızlığı Dr. Timit Tor. Bazı arkadaşlar ve de halk arasında Rottweiler'ların DNA'sıyla oynandı, Rottweiler'lar artık eskisi gibi değil diye çok fazla şikayetler, sitemler duyuyoruz. Bakalım Rottweiler'ların DNA'sıyla mı oynandı yoksa bu ırkın potansiyeli var mıydı bu anatomiye gelmeye? Haydi secereyi hep birlikte inceleyelim. Bu site FCA'ya kayıtlı olan hem damızlıklar hem de secereli köpeklerin kayıt altına alındığı sitedir. Birinci jenerasyona bakıyoruz. Sadece babalardan gideceğiz. Doktor Timitor'un babası Lucifer. Görebiliyorsunuz değil mi? Doktor Timitor'dan bir tık daha kafası farklı. Lucifer'ın babasına gidiyoruz. Lex. Lex'e bakıyoruz. Lucifer'dan bir tık daha farklı kafa yapısı var. Yani gelişen bir kafa yapısı görüyoruz. Lex'in babasına gidiyoruz. Brapus. Kafa yapısı Lex'e göre çok çok atalara benzeyen kafa yapısı. Yani güçlü kafa yapısı değil. Brapus'un babasına gidiyoruz. Uzi. Uzi'nin kafa yapısı Brapus'tan daha toplu. Hani güçlü kafa sevenler için daha toparlanmış bir kafa yapısı var. Hatta Uzi de kendi döneminde Rottweiler ırkına damga vurmuş bir damızlıktır. Uzi'nin babasına gidiyoruz. Merlin. Bakın Uzi'nin kafasına bakın. Bir de Merlin'in kafasına, yani gelişmekte olan bir kafa. Yani Merlin'in kafası da güzel ama lakin güçlü kafa sevenler için hani bir tık daha atalara benzeyen bir kafa yapısı var. Merlin'in babası Gringo'ya gidiyoruz. Bu tamamen atalara benzeyen ama kafa yapısı birazcık hani güçlenmeye başlamış bir köpek görüyoruz. Yani serüven Gringo'dan başlıyor. Gringo Merlin'i ortaya çıkartıyor. Merlin Uzi'yi ortaya çıkartıyor. Uzi Brapus'u ortaya çıkartıyor. Brapus Lex'i ortaya çıkartıyor. Lex de Lucifer'ı ortaya çıkartıyor. Lucifer da Doktor Timitor'u ortaya çıkartıyor. Şimdi Rottweiler ırkının anatomik olarak bu potansiyeli varmış ki bu eşleşmelerle bu anatomi yakalanmış. Yani bu nedenle yok DNA'sıyla oynanmış, yok genetiğiyle oynanmış diye bir şey yoktur.